Şimdi kentsel düzeyde iklim değişikliği politikası çok çetrefilli bir konu Türkiye'de. Şimdi kentler ve kentlerdeki mekan üretimi aslında iklim değişikliğiyle doğrudan ilişkili bir konu. Bu şu demek. Şimdi öncelikle iklim değişikliğinden nasıl etkileneceğimiz, yaşadığımız kentin iklim değişikliğinin etkilerinin göz önünde bulundurularak tasarlanıp tasarlanmadığına göre değişiyor. Yani siz şehri iklim değişikliğinin etkilerine hazır olarak mı tasarladınız yoksa bunu gözetmeden mi tasarladınız? Bu çok önemli. Bunun yanında kentlerin nasıl tasarlandığı, kentsel yaşamın doğurduğu sera gazı emisyonlarının da ne kadar olacağını doğrudan etkiliyor. Yani örneğin kenti yaya, toplu taşıma ya da bisiklet ulaşımı odaklı tasarlarsanız sera gazı emisyonlarınız düşerken işte bireysel araba kullanımı ve otoyol ağırlıklı tasarlarsanız sera gazı emisyonlarınız artıyor. Şimdi dolayısıyla iklim eyleminin artık sadece küresel ve ulusal ölçeklerde üretilen plan ve politikalarla belirlenecek bir konu olmadığının anlaşılması önemli. Ve yerel ölçekteki plan ve politikaların da başlıca bileşenlerinden birine dönüşmesi gerekiyor iklim eyleminin. Peki şimdi Türkiye'ye baktığımızda kentsel düzeydeki iklim eylem planları nasıl yapılıyor ona bakalım. Şimdi açıkçası çok zamandır işte bu eylem planları işte dostlar alışverişte görsün, bizim de bir iklim eylem planımız olsun şeklinde yapıldı. İşte belediyeler bu noktalarda işte ana aktörler, onlar yaptırıyorlar bu planları. İşte bu planlarda belediyelerin kendi bünyelerinden çıkmıyor. Çünkü böyle bir kapasite genelde yok belediyeler içinde. Çoğu zaman bir danışmanlık firmasına yaptırılıyor bu planlar. Bu da şu demek: raporlar işte kopyala yapıştır şeklinde yapılıyor. Ve bu da kentlerin gerçek kapasitelerini ortaya çıkarmaktan ya da maruz kalacakları etkileri etkin bir şekilde, efektif bir şekilde önlemekten biraz uzak kalıyorlar. Her kentin kendi özellikleri var. Mardin ve Rize için aynı planı yapmamanız gerekiyor mesela. Çünkü biri iklim değişikliğinden sıcak hava dalgası şeklinde etkilenecek. Diğeri aşırı, aşırı yağış şeklinde etkilenecek. Şimdi bunları göz önünde bulundurarak yerel katılımlı iklim eylem planları yapmanız gerekiyor. Kopyala yapıştır, her şehre aynı planlar yapmamanız gerekir. Fakat Türkiye'de şu ana kadar ne yazık ki bu şekilde bir yerel iklim planı oluşturma pratiği mevcut. Şimdi bu noktada yapılması gereken şey şu. Eylem planlarını katılımcı bir şekilde tasarlamak gerekiyor. Çok disiplinli, çok aktörlü bir süreç yürütmek gerekiyor. İşte farklı paydaşlar arasında aktif katılım ve işbirliği <laughs> olması gerekiyor. Bu yapılıyor mu? Yapılmıyor. Şimdi bunun yanında planın kendisinin hazırlanması da kendi kendine yeten bir eylem değil. Tam planı hazırladınız da sonra ne yapacaksınız? Önemli olan bu hazırlanan planın uygulamaya geçirilmesi. Bu noktada da etkin bir izleme ve değerlendirme sisteminin kurgulanması gerekiyor. Şeffaf bir değerlendirme sisteminin kurgulanması gerekiyor. İşte yerel yönetim bünyesinde iklim değişikliği eylem planını izleyecek bir değerlendirme komisyonu kurulması gerekiyor. Mesela planlanan eylem adımlarının bu komisyon tarafından periyodik olarak izlenmesi ve periyodik raporlarının tutulması gerekiyor belki. İklim eylem planının böyle taşa yazılmış gibi olmaması gerekiyor bu nedenle. Mesela her yıl değerlendirilip planın güncellenebilir olması gerekiyor belki de. Şimdi bu şekilde yapılmıyor planlar. Bunun yanında işte planlar içinde hangi eylemi kim yapacak, yetki sorumluluk kimde olacak, hangi kurumlar bunda görev alacaklar, bunun belirlenmesi gerekiyor ve en başta da söylediğim gibi bunun işte şeffaf, bütün paydaşların erişimine açık bir şekilde tasarlanması gerekiyor. Şimdi bu noktada önemli konulardan biri kentlerdeki planlamanın farklı ölçeklerdeki mekansal planlarla yapılması. Örneğin çevre düzeni planı, nazım imar planı, uygulama imar planı gibi böyle kentsel tasarımın gerçekleştiği stratejik noktalar var. Bu planlar iklim değişikliği hassasiyetini gözeterek veya iklim değişikliğinin etkilerine cevap vererek tasarlanıyor mu, tasarlanmıyor mu? Şimdi üst ölçekte yapılan planlar genelde merkez yönetim ve bakanlıklar seviyesinde hazırlanmakta. Ve işte belediyeye gelene kadar birçok konu aslında belirlenmiş oluyor. Belediyenin çok bir yetkisi olmuyor. Çok bir hareket alanı kalmıyor. Belediye yetkileri genelde işte park, yeşil alan yapmak, adaptasyon planlarına birazcık bunun açıdan kayıyor ya da kent belediyesinin kendi bünyesindeki emisyonları azaltması şeklinde kurgulanıyor. Yani işte belediyenin araçlarını elektrikli yapmak ya da belediye binalarını enerji verimli hale getirmek gibi oluyor. Halbuki yani belediyenin kentsel tasarımı karbonsuz ulaşıma uygun hale getirilmesi gibi bir misyonunun olması gerekir. Fakat tabii ulaşım planlarında birçok noktada, özellikle büyük şehirlerde Ulaşım Bakanlığı'nın yolları yapması veya işte metroları yapması gibi uygulamalar söz konusu. Şimdi bunu mesela belediye çoğunlukla yapmıyor. Yani bu noktada da bakanlıklar ve belediye arasında bir yetki paylaşımı ihtilafı söz konusu oluyor. Bu da işte iklim eylem planının hem hazırlanması sürecinin hem de uygulanması sürecinin yeterince efektif olmamasına sebep oluyor. Şimdi bu noktada yerel ve ulusal ölçekler arasında daha iyi kurgulanmış bir yönetim stratejisine ihtiyaç var. Şimdi bu stratejinin ne olduğunu anlamak için de tekerleği yeniden keşfetmeye gerek yok. Dünyada başka şehirler bunu başarıyorlar. Nasıl yaptıklarına bakmak lazım. İşte nasıl yapıyorlar? İşte yerel ve ulusal ölçekler arasında yetki paylaşımı daha yerele kayacak şekilde yapılıyor ya da daha iyi bir koordinasyon söz konusu oluyor. Türkiye'de çoğunlukla bakanlık ve yerel, yerel belediyeler arasında bir ihtilaf mevcut. Hani burayı ben mi yapayım, sen mi yapayım şeklinde. Şimdi bunu engellememiz gerekiyor. Şimdi bunları başka şehirlere bakıp ne yaptıklarını görüp bizim de benzer şeyleri uygulamaya koymamız halinde daha etkili kentsel iklim planları oluşturmak mümkün. Tabii bunun önünde çok sayıda siyasi, politik, teknik vesaire kapasite eksikliği gibi engellerimiz mevcut. Bunları aşmak gerekiyor öncelikle.